Dün gelen patch ile birlikte Corrupted Totem artık craftlanabiliyor. Boss'u kestiğiniz zaman şöyle bir şey atıyor. Corrupted Totem shard atıyor. Bunu keseyim. yüz tane toplayınca gidip workshop'tan craftlayabiliyorsunuz onu. Aşağı yukarı yedi dakikada bir çıkıyor. Ama spawn süreleri bozuk olduğu için dört beş dakikada bir çıktığı, üst üste çıktığı da oluyor. yüz tane biriktirip gidip oradan craftlayabilirsiniz. Bende şu anda yirmi beş tane falan olması lazım. yüz tane toplayacağım. on üç tane varmış. Burada shard kasarken orichalcum ore'ları da toplayabilirsiniz zaten. Mines kadar ore bırakmaz size ama saatte bir üç beş K toplarsınız. Çıktı. Arkadaşım kessin yavaş yavaş. Kaç dakikada çıkıyor onu da görelim. on yedi geçiyor saat. Shard da çıktı. Lan tıklanmıyor. Bu taraflarda da ore'lar var. Şurada üç tane çıkıyor zaten. Çıkmış mı çıkmamış. Çıktı. on yedi geçe çıkmıştı. on sekiz geçiyor. bir dakikada kısa bir sürede çıktı. Aşağı yukarı beş, beş buçuk saattir kasıyorum. Düşen orikalyumları, sinnabarları, tolviumları depoya attım. Onları da sonunda hesaplayacağım. Ama bir on on beş K'ya geçkin bir orikalyum ore oldu. Bir aşağı yukarı bir yirmi K bırakır onlar sadece. seksen sekiz tane corrupted totem shard oldu şu anda. Çok az kaldı. on iki tane kaldı. Tahminen altı buçuk yedi saatin sonunda çıkmış olacak. Bu zamana kadar hiç corrupted totem atmadı. Sadece bunları kasabildim. Bakalım, şans tabii ki de. Devam ki.
Şu anda tam altı saat yirmi dakika oldu. doksan sekiz tane Corrupted Totem şart oldu. Maksimum beş ya da on dakikalık bir süre kaldı. Bazen tabii ki de atmadığı da oluyor. Boş çıktı mesela o. Tam altı buçuk, altı buçuk saat sürecek. Tam olarak altı saat yirmi beş dakika gibi bir süre geçti. Son Corrupted Totem şart. altı buçuk saat olduğunda bitmiş olacak. yüz tane olacak sonunda. Hiç çıkmadan kastım bu arada. Yoruldum artık, dodge'lama yeteneklerimi de kaybettim maalesef.
One more. Ondan sonra işim biter. Çok fazla orichalcum orada kastım bu arada. En sonda göstereceğim hepsini. Bu da sonuncu. <laughs> Sonuncu boş çıktı. Neyse, bir tane daha. Altı buçuk saatin sonunda muhtemelen son kesişim bunu. Artık boş çıkarmazsın değil mi? Sonunda. Bitti. Tam yüz tane. Üretmeye gideceğim. Evet. Altı buçuk saatlik farmın sonuna geldim. yüz tane corrupted totem şart topladım. Altı buçuk saatin sonunda buraya sığmadığı için depomda topladım. on dokuz bin sekiz yüz kırk dört tane orichalcum ore, üç yüz seksen beş tane cinnabar, dört yüz on iki tane de tolvium topladım. Fresh server'da olduğum için söylüyorum. Bir tane harvesting pantolon, bir tane de skinning eldiven çıktı boss'u keserken. Boss'tan çıktı. Bunlar da iki buçuk, iki buçuk ediyor. beş K alıyorum ortalama bunlara.
Bu arada karakterimde herhangi bir mining luck kıyafeti yok. Veyahut da trophy olarak da bir saniye nasıl gösterecektim biyomu. Herhangi bir trophy parçası da yok. Tamam, trofiler yield vermeyecek ama şansımı arttıracak. Tolvium ve Cinnabar çok daha fazla çıkardım. Ben de yoktu dediğim gibi. altı buçuk saatlik emeğin sonucuna gelelim. Şunu da basalım, aradan çıkaralım. Ben bu arada fiyatların hepsini toplamda ne kadar kazandığımı altı buçuk saatte yazacağım. Hani yapıp yapmamak size kalmış. Worth olup olmayacağını siz karar verirsiniz. Totem aşağı yukarı bizim serverda otuz otuz beş K aralığında ediyor. Sizin serverda ne kadar ediyor? Siz bakarsınız, ona göre hesaplarsınız. İzlediğiniz için teşekkürler.